Kablolu bir şekilde çalışıyor. Kablosuz bir şekilde 4 kolu ne yazık ki çalışmıyor. Sanırım 4 desteği yok ama DualShock 3 4 Bluetooth yazısı burada çıkıyor. Bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazarsa en azından iyi olur. Yani bunu yapamadık. En az 3 tane hatta 5 tane kol denedim. Hiçbiri de olmadı. Farklı ayarlar denedim. Yine olmadı. Kablolu bir şekilde çalışıyor. Kablosuz bir şekilde çalışmıyor. Nedenini bilmiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar PlayStation 4 controller'ın PlayStation 2 cihazında olmamasının nedeni şu. Benim takmış olduğum Bluetooth cihazı büyük ihtimalle 4'ü desteklemiyor. Siz alacağınız zaman PlayStation 4 oyun konsolunu destekleyen yani DS yani DualShock, yani alacağınız cihazda Bluetooth cihazında DS DualShock 4 özelliği olması gerekiyor. Buna dikkat ederseniz iyi olur. Ben yine bir şu köşede hemen ufak bir resim paylaşacağım. Ona bir göz atarsınız. Ve ayrıca açıklamaya da eklerim büyük ihtimalle. Oradan da isterseniz bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.